Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hem oldukça pratik hem de çok lezzetli bir tatlı tarifimiz var. 10 dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabınıza koyabileceğiniz çok pratik bir tatlı tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, şeker miktarını azaltabilirsiniz isterseniz, 1 su bardağı irmik ve 3 yemek kaşığı kadar kakaomuzu içerisine ilave edelim. Sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirelim. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim. Tatlımız kaynamaya başladı ama gördüğünüz gibi koyulaşmadı. Koyulaşması için 4-5 dakika kadar daha ocağımızda tutalım. Koyulaştıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilyamızı ilave edelim ve ocağımızdan alalım. Bu şekilde 22 santimlik yuvarlak kelepçeli kalıp kullandım. Kalıbımın alt kısmını streç film ile kapladıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum irmikli muhallebimi boşaltıyorum. Ilıdıktan sonra buzdolabımıza koyalım. En az yarım saat kadar dinlendirelim. Vaktiniz olursa 1 saatte dinlendirebilirsiniz. Dolabımızdan çıkarmış olduğumuz tatlımızın etrafındaki kelepçeyi güzelce çıkartalım. Daha sonra servis tabağımıza ters çevirelim. Alt kısmındaki streçli kısmını da çıkartalım. Üzerini bu şekilde süsledim. Sizler de üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Eğer bu şekilde yuvarlak bir kalıbınız yoksa borcamda da hazırlayabilirsiniz. Öncelikle borcamınızı su ile ıslattıktan sonra hazırlamış olduğunuz irmikli muhallebiyi içerisine boşaltıp daha sonra servis tabağınıza ters çevirebilirsiniz. Tatlımız gördüğünüz gibi servise hazır. Dilimledikten sonra servis edebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz hem yapımı oldukça pratik hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.